Birçoğumuzun Norveçli balıkçıların ya da ablaların oynadığı krem reklamlarından aşina olduğumuz Norveç,
Norveç'te eller her gün soğuktan kurur ve yıpranır. Neutrogena el kreminin tek bir damlası bile yirmi dört saat nemlendirir, en kuru elleri bile rahatlatır. Norveç formülü el kremi.
oldukça ilginç bir ülke. Ülkede tuhaf yasalar ve adı koyulmamış kurallar var. İşte bunlardan sekiz tanesi. Kedileri ensesinden tutmak yasak. Bu kurala uymazsanız para cezası alırsınız ve hakkınızda dava açılabilir. Hatta açılır. Bence kesin açılır. Norveç'te her yerden alkol bulamazsınız. Norveç'te sadece her şehirde birkaç tane bulunan ve Vinmonopolet adı verilen dükkanlardan alkol alabilirsiniz. Norveç'te alkollü bir şekilde direksiyonun başında yakalanırsanız otuz gün hapis cezası, bir yıl ehliyete el koyma ve aylık gelirinizin yüzde onu kadar bir cezaya çarptırılırsınız. Bu arada Norveç'te aylık ortalama gelir on beş bin lira civarıymış. Yani bize göre çok. Oradan hesap edin işte. Norveç'te pazar günleri süpermarketler kapalıdır. İlla bir şey almanız gerekiyorsa bu ihtiyacınızı benzin istasyonlarındaki dükkanlardan karşılayabilirsiniz. Yani bize göre petrolden alabilirsiniz. Norveç'te özellikle gıda fiyatları çok yüksek olduğu için Norveçlilerin bazıları bu ihtiyaçlarını İsveç'ten karşılar. Yani ekmek almaya İsveç'e giderler. Norveç'te irili ufaklı dört yüz elli bin tane göl vardır. Başka bir deyişle hafta sonu istediğiniz yerde mangal yapabilirsiniz, istediğiniz gibi suya girebilir, balık tutabilirsiniz. Norveç'te herhangi bir sağlık gerekliliği yoksa ya da hayvanın yaşam kalitesini artırmayacaksa köpeklerinizi kısırlaştıramazsınız. Norveç'te yirmi bin kilometre sahil şeridi vardır. Norveçliler her yere koca koca gökdelenler dikmemiş henüz. Ayrıca sahile iniyorum hadi gel dediğinizde bu büyük bir problem teşkil edecektir.